Oğlum oldu, ne sevinmiştim be. Ama ama diyemiyorum, olmaz olaydı. Metin Sabancı diye bir oğlum var. yirmi yedi yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Pasaportla tanışmamış, otomobil isterim baba dememiş. Ama ben neyleyim ki otomobil fabrikası kurmuşum, Toyota olmuş. Oğluma bir otomobil verememişim. Bu beni üzer. Allah kimseye vermez bu talihsizliği. Çok fabrikalar yaptım. doksan üç tane sosyal bina yaptım falan filan ama iflas ettim ben. Bu pencerede iflas atamam. Sat.